Adımına dikkat et. Aman adımına dikkat et. Yavaş.
Aa Veysel yeter vallahi ya. Şuncacık yol kaç saatte yürüdük. Yürüyebiliyorum ben. Sal beni bırak. Yani var ya gören de hamileliğimi son ayı zannedecek. Alt tarafı çocuğun cinsiyetini <laughs> öğrendik ya.
Evet ama benim evladımın süreci, bütün süreci benim için çok önemli. Dolayısıyla ben ileriki aylara şu an alıştırma yapıyorum. Canım bir şey çekiyor mu? He? Bir şey istiyor mu canım? Geç söylemesin değil mi? Oğlum! Ananı, ananın canı bir şey istiyor mu? İt, ananın canı bir şey, oğlum bir şey çekiyor mu canınız? He?
Ya Veysel'im ne yapacağım ben böyle seninle ya? Herhalde sen beni doğurana kadar benim çocukların etrafında bir şey çekiyorum canımız diye koşturacaksın.
Koşturacağım. Ben evlatlarımın, çocuklarımın canını bir şey isterse Fizan'a kadar giderim onu bulmak için.
Oy sana kurban olurum. Veysel evlat dedin de ya anamı arasak da Yağmur'u getirsem. Vallahi iki saat olmadı ama özledim ben kızımı.
Ee, aynen. Erkek kardeşi olacağını öğrensin.
He dur arama arama. Anam arıyor insan lafın üstüne. He, gel görüntülü arayayım. Anam, kızım.
Kardeşin erkek olacak. Duydun mu? Anam duydun mu? Duydun değil mi? Bebeğimiz oğlan olacakmış. Ramazan'ın da oğlanı olacak bu arada. Amcaoğulları, alfa kuşağı gümbür gümbür geliyor.
Hayırlı olsun inşallah. Sağlıkla selametle gelsin.
Ee, inşallah. Sen niye yüzün kireç gibi sen?
Anam ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Elif. Elif kızım.
Ne oldu Elif kızına?
Böbrek nakli yapılması gerekiyormuş. Kenan diyor ki yani bulunamazsa, bulunamazsa Elif kızımın hayatı tehlikesi varmış. Öyle diyor.
Aklım almıyor. Nasıl fark edilmemiş ki bugüne kadar?
Fark etseler de bir şey değişmiyormuş ki. Babasından geçmiş hırsıymış.
Yani elbet olacaktı bu yani.
Ya arkadaş, bu insan hiç mi yüzü gülmez ya? Ne çocukluğunda ne şimdi.
Al benden de o kadar ya. Bu dünyada iyilerin yüzü hiç mi gülmez arkadaş?
Anam evden çıkarken hala ağlıyordu. Ne yapacağımızı bilemedik.
Elif'in durumundan haberi var mı?
Ee, anamla konuşurken duymuş. Abim de açıklamak zorunda kalmış durumu mecbur.
Kenan abim nasıl amcaoğlu? En çok o etkilenmiştir bu durumda.
İyi değil olmadan nasıl olacak? Aradım, sesi bozuk geliyordu. Ben de öyle olunca ne diyeceğimi bilemedim, şaşırdım kaldım. İnsan abisi rahatlasın diye iki tane düzgün cümle kurar değil mi? Yok, kafam durdu.
Ya ne yapacaksın amcaoğlu? Yani adamın yaşadıkları kolay değil. Şimdi sen ne desen duymaz. Ama sen yanında ol, destek ver. Yani düğünlere bile yeni olmuştu ya.
Vallahi bizim buralarda hüzünle mutluluk iç içe ya. Yani belki de bu yüzden düğünlerimiz hep böyle hüzünle gölgeleniyor.
Hüzün yakamızdan düşmüyor amcaoğlu.
Ay yok ben böyle duramayacağım ya. Gideceğim Eltim'i göreceğim.
E, ben de geleyim seninle. Yani belki mutlu olur bizi görünce.
Ya hadi gel.
Ya siz gidin de ben burada kalayım biraz kafamı toplayayım. Şimdi abime destek olmak lazım. Adamın karşısına böyle çıkmayayım.
Tamam Çavuşum. Görüşürüz.